Herkese merhaba. Deniz Akademi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bankacılıkta Veri Yolculuğu serimizin bu bölümünde Rana ile birlikte müşteri kaybı yani churn üzerine sohbet edeceğiz. Sohbetimize başlamadan önce Deniz Akademi YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoş geldin Rana.
Hoş bulduk.
Bize kendini tanıtır mısın?
Tabii. İsmim Rana Başaran. İstanbul Üniversitesi Fizik Bölümü mezunuyum. Şu anda yine fizik üzerine yüksek lisans yapıyorum. Bir yıldır Denizbank'ın Dijital C R M bölümünde Data Scientist olarak çalışıyorum.
Peki bu churn ne demek? Yani müşteri kaybı ne anlama geliyor?
Churn aslında bankanın e, müşteri kayıp oranıdır. Diyelim ki ayın başında yüz bin müşteriniz var. Ay sonunda bu adetler doksan beş bine düşüyor. Buradaki churn oranına yüzde beş diyebiliriz. Bu yüzde beş çok küçük gibi görünebilir ama aslında bu bankanın gelecekteki kazançlarını da etkiliyor. Çünkü bir müşteri bankadan gittiğinde sadece kendisi değil, beraberinde kullanmış olduğu ürünleri ve aslında etkileşimde olduğu network'ünün de bir kısmını götürmüş oluyor.
Müşteri bankayı niye terk etsin ki? Yani bunların sebepleri ne olabilir ki?
Mesela mobil uygulamalarda sorunlar yaşanması ya da çağrı merkezinde saatlerce sıra bekleyip ulaşamamak gibi. Bir diğeri maliyetler ve komisyonlar. Diğer bankaların daha cazip teklifler sunması. Müşteri bunları gördüğünde başka bir bankayla çalışma isteği duyabiliyor. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Müşterinin kendi ihtiyaçlarının değişmesi. Diyelim ki müşterinin gelir oranı artıyor. Müşteri premium bir hizmet bekliyor ama bunu banka karşılayamazsa müşteri de bankayı terk ediyor.
Yani aslında bu churn oranı arttıkça müşteri kaybımız da artıyor diyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Peki bunları azaltmak için ne gibi aksiyonlar alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
Bence en önemlisi müşteri bankadan gitmeden önce fark etmek ve ona erken bir şekilde temas edebilmek. Ürün bağlılığıyla bu sağlanabilir. Otomatik ödeme talimatları, maaş taşıma ya da kredi mevduat paketleri gibi teklifler sunulabilir. Yani ne kadar erken aksiyon alınırsa aslında o kadar önemli.
Ceyda ile önceki sohbetlerimizde çapraz satıştan bahsetmiştik. Aslında çapraz satışı arttırmaktan bahsediyorsun diye anlıyorum.
Evet, bu müşteri bağlılığını kesinlikle arttırır.
Burada yarattığınız yani model mi yapıyorsunuz? Nasıl bir çalışma gerçekleştiriyorsunuz? Ve bunlar bize neler sağlıyor?
Aslında burada churn modeli bize erken uyarı şansı tanıyor. Mesela müşterinin davranışlarına ve eğilimlerine bakarak diyor ki e, bu müşterinin bankadan ayrılma oranı yüzde seksen. Biz bu cevabı aldığımızda buna göre aksiyon alabiliyoruz.
Yani şöyle mi oluyor? Bu kişi yüzde seksen ihtimalle bankayı terk edecek veya ilgili firmayı terk edecek.
Evet.
Sen de gidiyorsun bunun üzerine çeşitli pazarlama aksiyonları alıyorsun veya işte müşteriye çeşitli hem çapraz satış tarafında önerilerde bulunuyorsun veyahut da müşteri gitmeden elinde tutabilmek için Farklı farklı aksiyon planları oluşturuyorsun. Süper. Bu çıktıları nasıl aksiyona dönüştürüyorsunuz?
Riskli görülen müşteriyle özel bir müşteri temsilcisi iletişime geçilebilir veya mobil uygulamalardan kişiye özel kampanya fırsatları sunulabilir. Bu şekilde riskli görülen müşterinin bağlılığını arttırmaya çalışabiliriz. Aksiyon olmadan aslında churn skoru tek başına bir işe yaramıyor.
Peki geleceğe baktığımızda bu nereye doğru evrilecek?
Şöyle, bence güncel olarak tahminler yapabilen modeller geliştirilebilir. Yani müşterinin gerçek zamanlı hareketlerini takip ederek aslında üç ay sonra, beş ay sonra ayrılabilir şeklinde değil, çok daha kısa zamanda erken uyarı sistemleriyle bize aksiyon alma şansı tanıyabilir.
Yani sen aslında normalde atıyorum bir iki ay sonra gideceğini tahmin ediyorken aslında adamın bir hafta sonra ayrılacağını çok daha yakın zamanlı bir şekilde takip edebileceğini söylüyorsun.
Evet, aynen öyle.
Churn'u konuştuk, geleceğini konuştuk. Şu anda siz churn'u tahmin etmek için nasıl bir yol izliyorsunuz?
Şöyle, burada devreye yine makine öğrenmesi modelleri giriyor. Biz geçmişte churn eden ve etmeyen müşterilerin verilerine bakarak yaş, cinsiyet, gelir düzeyi, nasıl ihtiyaçları var, nelere harcama yapıyor tarzı verilere bakarak aslında modelin bunları öğrenmesini sağlıyoruz. Model de bu örüntülerden bir sonuç çıkararak bize churn tahminlerinde bulunuyor.
Makine öğrenmesi modellerinden bahsettin. Burada günün sonunda bir sınıflandırma algoritması kullanıyorsunuz diye anlıyorum. Bu sınıflandırma algoritmasını kullanırken senin hedef değişkenin tam olarak nasıl oluyor? Yani neye göre o hedef değişkenini belirliyorsun?
Müşteri bankamızı aktif olarak kullanıyor mu? Hangi ürünleri var? İşte kredi kartı aktif mi? Bunun gibi değişkenlere bakabiliyoruz.
Yani aslında gitmese de işlem yapmaması üzerinden, belirli bir süredir işlem yapmaması üzerinden sen bu adamı gitmiş veya duruyor olaraktan karar veriyorsun.
Hı hı.
Orada da tabii ki belirlediğiniz bir kural vardır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Son bir sorum olacak. Senin örneğin var, bunu da biliyorum. Oraya girmeden önce biz bankacılık, bankacılık, bankacılık dedik ama farklı sektörlerde de bu churn aktif bir şekilde kullanılıyor mu?
Evet, kullanılıyor. Yani sadece bankacılığı örnek veremeyiz. E-ticaret olabilir, sigorta şirketleri olabilir. Aslında müşterinin olduğu her yerde churn'dan bahsedebiliriz. Sadece sektör değiştikçe e, kullanılan veriler değişiyor. Bu kadar.
Süper. Çok teşekkür ederiz. O zaman senin örneğin üzerinden ilerleyelim. Anlat bakalım, oradan da sorularımız yine olacaktır.
Tabii. Şimdi göstereceğim örnekte aslında churn prediction'ın nasıl yapıldığını ve bir senaryo tabanlı göç matrisini göstereceğim.
Hı hı.
Öncelikle Python kütüphanelerimizi yüklüyoruz. Hepinizin önceki videolardan da bildiği gibi Pandas, NumPy, Matplotlib gibi kütüphaneleri yüklüyoruz.
Hı hı.
Sonra bizim prediction'ımız için gerekli başka kütüphaneler var. Train Test Split, burada eğitim test verisini ayırmak için kullanacağız. One Hot Encoder ve Standard Scaler'ı yine Kategorik ve numerik değişkenlerimiz için kullanacağız. Bir ölçeklendirmeye ihtiyacımız olacak. E, kategorik değişkenlerimizi de yine modelin bunları anlayabilmesi için aslında sıfırlar ve birler şeklinde etiketleyeceğiz. Burada iki modelli bir deneme yapacağız. Lojistik regresyon ve e, Random Forest'ı kullanacağız sınıflandırma için.
Hı hı.
E, iki modeli de test ettikten sonra aslında hangisinin daha doğru sonuçlar verebileceğini ölçüp e, o modelle devam edeceğiz yolumuza. E, öncelikle veriyi yüklemekle başlıyoruz. E, bir C S V dosyamız var. Bunu yükledikten sonra e, bazı kolonları normalize etmek için e, standart bir temizlik işlemimizi yapıyoruz burada.
Hı hı.
Kolonların harflerini, baş harflerini küçültüyoruz. Boşluk varsa siliyoruz vesaire.
Aslında hepsini standartize ediyorsun diye anlıyorum.
Evet, evet. Hepsini standartize ediyoruz. Buradaki target kolonumuz churn.
Hı hı.
Daha önce churn etmiş veya etmemiş müşterilerin kimler olduğunu görüyoruz burada. Buna göre bir e, tahmin yapacağız. E, ve burada da yine bu hedef kolonumuzdaki e, sıfırlar ve birler var ama gözümüzden kaçmış olabilir. Çok fazla binlerce, milyonlarca veriyle çalışıyor olabiliriz. Bunların içinde evet, hayırlar, yes, no'lar, true, false'lar olabilir. Bunların hepsini aslında yine birlere, sıfırlara çevirmek istiyoruz burada. Evetse bir, hayırsa sıfır şeklinde düzenlemeler yapıyoruz.
Hı hı.
Ve aslında bizim bu modelimizde bize katkısı olmayan kolonları da burada temizliyoruz. Herhangi bir sızıntı veya overfit riski yaratmaması açısından. İşte müşterinin adını, oradaki kolonun numarasını ya da müşterinin kimlik numarası vesaire, bunlar bizim churn prediction'ımızda işimize yaramayacak.
Zaten modele sokmayacağın için aslında datanın dışına atıyorsun bir nevi.
Evet. Evet, evet. Bir sızıntı yaratmaması için aslında işimizi garantiye alıyoruz burada.
Hı hı.
Bunları yaptıktan sonra müşterinin e, maaş ve bankadaki bakiyesinin oranına bakacağız öncelikle. E, burada da yine e, böldüğümüz kısmı sıfır değer varsa, yani müşterinin geliri sıfır olarak verildiyse, orada bir hata olduysa buradaki bölme işleminde hani sonsuz bir değer çıkmasını önlemek için, aslında modelinde hata vermesinin önüne geçmek için buradaki sıfırları e, bir none değer, aslında bir string'e çeviriyoruz bu kısımda.
Boşluğa atıyorsun aslında.
Evet, aynen öyle. Ve şimdi eğitim ve test verisi ayrımına geldik. Burada verimizin yüzde yirmi beşini test olarak, yüzde yetmişini de, yüzde yetmiş beşini de train için kullanacağız.
Aslında bu tamamen model sonrasında nasıl bir çıktı olduğunu hiç ellenmemiş, yani dokunulmamış bir veri üzerinden testini gerçekleştirmek için ayrıştırdığım bir yöntem.
Evet. Evet, evet. Yine kendi verimizi kullanıyoruz bunun için.
Burada işte test size'ımızı belirledikten sonra bir de random state var. Burada kırk iki dememizin özel bir sebebi yok. Aslında bu biraz yazılımcılar arasında e, espritüel olarak kullanılan bir şey. Bu Douglas Adams'ın Otostopçunun Galaksi Rehberi kitabındaki evrenin, hayatın, her şeyin anlamı kırk ikidir <laughs> cevabı üzerine kullanılan bir şey. Biz de burada yine kırk iki olarak belir belirliyoruz bu değerimizi.
Kural gibi oldu kırk iki.
Evet.
Herkes kırk iki kullanıyor.
Evet ve burada yine sütun, sütun tiplerimizi ayırıyoruz. E, farklı ön işlemler uygulayacağız. Çünkü e, kategorik değerlerimiz var. E, bunlar da one hot kullanacağız ve sayısallar için de ölçeklendirme yapacağız. Bunları ayırıyoruz öncelikle.
Hı hı.
Ve şimdi modellerimize geçiyoruz. E, ilk olarak lojistik regresyonu e, deniyoruz burada. Kolonlarımızı standartize ettikten sonra işlemlerimize geçiyoruz. Burada e, class weight balanced olarak kullandık. E, çünkü dengesiz sınıflarda e, azınlıkta kalanlar kaybolmasın diye aslında ağırlıklandırma işlemi yapıyoruz. Eşik değeriyle aslında F bir skorunu maksimize eden değeri seçmeye çalışıyoruz. F bir de hani modelin hem doğru kişileri bulma olasılığını hem de yanlış kişileri ne kadar az seçtiğini gösteriyor. Yani biz aslında burada en doğru eşik değerini seçmek istiyoruz. O yüzden de bu işlemi yapıyoruz.
Süper.
Devam ediyorum.
Tamam.
Bu kısmı yaptıktan sonra artık buradan sonrası görselleştirmeye giriyor. Biz burada pozitif ve negatif oranlarımız neler?
Hı hı.
Aslında modelimiz ne kadar doğru tahmin yapıyor, ne kadarını yanlış biliyor. Bunları görmeye başlayacağız kodu çalıştırdığımızda. Bu kısımda da skorlarımızı üç banda bölüyoruz. Yani churn oranı düşük, orta ve yüksek şeklinde.
Hı hı.
Burada bazı değerler veriyoruz. Buradaki düşük değerimiz sıfır nokta otuz üç, diğer değerimiz sıfır nokta altmış altı. Yani altmış altının üstündeyse bu kişinin churn etme oranı yüksek diyoruz.
Hı hı.
otuz üç ve altmış altı arasındaysa orta diyoruz. O sıfır nokta otuz üçten de düşükse bu müşterinin churn etme oranı düşük diye adlandırıyoruz.
Düşük veya yok diyorsunuz.
E, evet.
Yani aslında orada müşteri için bir hesaplama yapıyorsunuz.
Evet.
Müş-, bu müşterinin gitme ihtimali nedir? Bir olasılık. Sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Gitme oranı nedir diye bakıyorsun. Diyorsun ki bir grup yapmışsın. üç grup içerisinde. otuz üç, altmış altı, altmış mıydı?
Hı hı. altmış altı.
otuz üç, altmış altı ve üstü olaraktan üç grup, üç segment içerisinde bölüyorsun.
Evet.
Süper.
Evet. Bunları da daha iyi anlayabilmek adına bir görselleştirme yapıyoruz. Birazdan hani bir bar grafiği şeklinde göreceğiz. Ne kadarı kalmaya eğilimli, ne kadarı gitmeye eğilimli şeklinde.
Hı hı.
Bir de confusion matrix'imiz var. Burada da işte modelin aslında ne kadar doğru tahmin yapıp yapamadığını anlıyoruz. Yani gerçekten modelin churn dediği kişiler gerçekten gitmiş mi ya da kalan kişilere mi gider demiş.
Hı hı.
Aslında bunun bir matrisini göreceğiz.
Bu confusion matrisi hangi kitleye uyguluyorduk? Test kitlesine, doğruyum değil mi?
Evet, evet.
Tamam.
Yani bizim zaten elimizde bir hedef kolonumuz vardı. Hani müşteri churn etmiş mi, etmemiş mi?
Hı hı.
Aslında bu şekilde teyit etmiş olacağız. Gerçekten churn etmiş olanlara churn demiş mi? Yoksa hayır e, düşük şeklinde mi cevap vermiş? Aslında burada bir doğruluk oranını ölçmüş olacağız.
Süper.
Bunlardan sonra da e, yine bir aksiyon haritası çıkarıyoruz.
Hı hı.
E, mesela diyoruz ki çok yüksek riskli müşterilere bir temsilci araması artı kişisel bir teklifte bulunalım. Bu bir kampanya olabilir. E, bu aksiyondan sonra bu yüksek riskli müşteri acaba e, orta riskliye ya da düşüğe geçebilecek mi? Aslında bunun nasıl bir etkisi oluyor? Bunu görmüş olacağız bunu yaptıktan sonra. Bir de bir e, senaryo tabanlı göç matrisimiz var. E, bu göç matrisi kısmında da az önce bahsettiğim senaryo örneği, işte kampanya teklifi vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar yapıldıktan sonra e, müşteride ne gibi değişimler olmuş? E, bu göç matrisinde de buradaki değişimleri görmüş olacağız. İsterseniz ben e, kodun çalıştırılmış haline geçeyim ve bir çıktılarımızı görelim.
Lütfen.
E, ilk grafikte gördüğünüz gibi bir Precision Recall eğrisi var. Bu bize ne gösteriyor? X ekseni recall, yani modelin gerçekten e, churn oranının yüzde kaçını yakalayabilmiş. Bunu gösteriyor. Y ekseni ise precision, yani churn dediğim kişilerin gerçekten churn olup olmadığını bize gösteriyor. Yani aslında bir isabet oranı diyebiliriz buna. E, bizim eğrimizde e, gördüğünüz gibi eğri sol üstten başlayıp yavaşça sağ alta doğru kayıyor. Bu gayet normal. Başlangıçta model çok emin. Az kişiye churn diyor ama neredeyse hepsi doğru.
Hı hı.
Daha fazla kişiyi churn diye yakalamaya başlayınca burada hata payı da artıyor ve precision düşmeye başlıyor. Bu eğrinin altında kalan alan P R A U C dediğimiz, bizim eğrimizde precision uzun süre sıfır nokta sekiz civarında kalıyor.
Hı hı.
E, bu da modelin pozitif sınıfı, yani churn edenleri ayırt etme gücünün e, gayet iyi olduğunu gösteriyor bize. İkinci grafiğimize geçelim. Burada da x eksenimizde false positive rate'imiz, yani yanlış alarm oranı olarak çevirebiliriz bunu. Y eksenimizde ise True positive rate, yani doğru yakalanan churn oranını görmüş oluyoruz. Buradaki eğriyi de şöyle yorumlayabiliriz. Bizim eğrimiz köşeye çok yakın şekilde yukarı kıvrılmış durumda. Bu da çok iyi iyiye işaret. Yani model rastgele tahmin yapmıyor. Churn ve non-churn'leri aslında güçlü bir şekilde ayırabiliyor. Biz bunu görmüş oluyoruz burada.
Aslında biz kitleyi doğru bir şekilde, olabildiğince doğru diyeyim daha doğrusu, yüzde yüz olmaz hiçbir zaman ama olabildiğince doğru bir şekilde ayrıştırıyoruz.
Evet. Evet. Evet, bizim modelimiz burada gayet iyi iş çıkarmış. Biz bunu görmüş olduk. Şimdi Confusion Matrix'e geçelim. Burada modelimiz ne kadar doğru, ne kadar yanlış tahmin yapmış onu göreceğiz. Bizim verimizde birler sıfırlar şeklinde churn eden etmeyen müşteriler vardı. Model bunların yüzde altmış sekiz nokta ikisini doğru tahmin etmiş. Yani yüzde altmış sekiz nokta iki churn eden varmış ve bunları modelimiz churn olarak etiketleyip doğru bir şekilde tahmin sunmuş. Gerçekten churn etmiş ama model bunlara hayır etmemiş dediği yüzde otuz bir. Model gerçekten kalan, yani churn etmeyen kişilere evet bu churn etmez demiş. Burada da bir yüzde seksen sekiz nokta dörtlük bir doğruluk payı var.
Tabi bunlar kendi içlerindeki rasyoları diye anlıyorum.
Tabii, tabii, tabii kendi içlerinde. Confusion Matrix'imiz bu şekilde. Ee, ve son olarak bu senaryo tabanlı göç matrisinden bahsetmiştim. Eğer aldığımız aksiyon önerileri uygulanırsa e, müşterilerin kalma oranı ne kadar artar şeklinde. E, biz zaten burada yüks-, yüksek riskli müşterilere uygulamıştık bu senaryoyu. E, görüyoruz ki burada yüksek riskli müşterilerden yüzde elli yedi nokta dördü orta riskli duruma düşmüş. Yani bu şekilde biz alacağımız aksiyonların ne kadar işe yarayıp yaramayacağını da görmüş oluyoruz.
Yani aslında sen model çıktığını ayrı bir datayı işlediğin zaman ve bu adamların bir kısmına yüksek riskli dediklerinin bir kısmına aksiyon alıp bir kısmını boşta bıraktığın zaman birbiriyle karşılaştırıp modelin nasıl bir efekt, daha doğrusu alınan aksiyonun nasıl bir efekt sağladığını, nasıl pozitif bir yönde efekt sağladığını ve müşterinin kalmaya devam ettiğini de buradan gözlemliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Evet, aynen öyle oluyor.
Süper. Çok teşekkürler. Eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bankacılıkta Veri Yolculuğu serimizin bu bölümünde Rana ile birlikte müşteri churn'ü üzerine sohbet ettik ve onun örneği üzerinden bir modelin nasıl ölçümlendiğini, parametrelerinin neler olduğunu, model çıktılarının iyi veya kötü bir şekilde yorumlaması nasıl gerçekleşeceğini hep birlikte baktık. Sizleri de sorularınız ve yorumlarınız için aşağıya bekliyoruz. Hoşça kalın, veriyle kalın.